Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2025 model makyajlı Citroen Berlingo ile beraberiz. Berlingo ilk kez 1996 yılının Kasım ayında üretilmişti. Daha önce olsa belki tasarım çok önemli deyip biraz hızlı geçebilirdik ama aradan geçen 30 yıla yakın bu sürede bu arabalar kendilerini çok büyük oranda geliştirdi ve artık tasarımlarıyla, konforlarıyla ve özellikleriyle kendilerini SUV gibi konumlandırıyorlar gerçekten. Ben bu arabayla yaklaşık toplam 10 gün kadar vakit geçirdim. O yüzden bugün videoda anlatacağım her şey bu 10 günlük tecrübelerin sonucu olacak. Birazcık uzun ve detaylı bir anlatım videosu olacak yine. Her zaman olduğu gibi arabanın ön kısmından başlayalım. Arabanın ön tasarımı diğer Citroen'lere çok benziyor. Büyük bir amblem, çizgi ledler ve tam bir Citroen silüeti. Hem önde, hem ledlerin içerisinde, hem arabanın yan tarafında ve arka tarafında her yerde çizgi detayları var. Arabanın ön farları led teknolojisi taşıyor ve gece çok güzel aydınlatıyor. Ön tarafta burada sis farlarımız var. Ayrıca bahsettiğim XTR paketin başka ne gibi farklılıkları var onları da yeri geldikçe anlatacağım. Dilerseniz şimdi motora geçelim. Motor kaputunu açtık. Bir amortisörü yok. Açtıktan sonra buraya bu çubuğu dayamanız gerekiyor arkadaşlar. Muhtemelen bundan sonraki nesillerde buraya bir amortisörle de geliştireceklerdir. Çünkü araba artık gerçekten otomobil gibi. Hatta bunu bir de nereden anlıyoruz? Citroen Berlingo ve Peugeot Partner binek otomobil platformu üzerine üretilen ilk hafif ticari araçlar arkadaşlar. Hala baktığınızda motorun bu kadar aşağıda konumlandırılması aslında bu arabanın binek otomobilden geldiğini bir miktar gösteriyor. Motor kaputunu açtığımızda bizi 1.5 litrelik BlueHDI adı verilen Euro 6 normlu bir dizel motor karşılıyor. Motor 130 beygir güç ve 300 Nm tork üretiyor. Ürettiği bu gücü de EAT8 isimli 8 ileri otomatik şanzıman aracılığıyla ön tekerlerine aktarıyor. Dilerseniz şimdi arabanın yan tarafına geçelim. Arabanın yan tarafına geldik. Şimdi donanım seviyelerinden birazcık bahsedelim. Arabanın iki tane donanım seviyesi, bir tane de opsiyonel paketi var. Bu paketin ismi de XTR. Bu paketin mevcut olduğunu da burada bulunan XTR logosundan anlıyoruz. Fiyat farkı çok fazla olmamasına rağmen XTR gerçekten çok fazla özellik sunuyor. Mesela jant bunlardan bir tanesi. Arabamızda 17 inç jantlar var. Ticari arabada 17 inç jant ne alaka diyebilirsiniz belki ama bu jantın ve bu lastik ebatının sürüşe çok büyük etkisi var. Onların hepsinden sürüş sırasında bahsedeceğim. Jantımız söylediğim gibi 17 inç. Lastik endeksimiz de 205, 55, 17. Jantın tasarımı gayet güzel. Hiç ticari araba jantı gibi durmuyor. Arabaya çok farklı bir görüntü katıyor. XTR paketiyle özellikle birleştiği zaman dışarıdan araba gerçekten bu jantın da katkısıyla çok güzel görünüyor. Şimdi yan kısımdan devam edecek olursak arabanın renginden birazcık bahsetmek istiyorum. Arabanın rengi çelik gri. Bunun dışında 4 tane daha renk opsiyonumuz var. Bir tanesi mavi, bir tanesi yeşil, bir tanesi opak beyaz, bir tanesi de siyah. Hepsi birbirinden güzel duruyor ama özellikle yeşil olan ve mavi olan baya baya güzel görünüyor gerçekten.
Arabanın toplam uzunluğu 4,4 metre, dönüş çapı da 10,8 metre. Gerçekten şehir içi kullanımı için çok ideal boyutlarda. Ayrıca arabanın yanındaki, arkasındaki ve ön tarafındaki plastik detaylar da arabayı çok daha rahat kullanmanızı ve çarpmaktan korkmadan kullanmanızı, çarpsanız bile arabanın zarar görmemesini sağlıyor. Bunlar da çok güzel özellikler. Arabamızın yan aynaları piyano siyahı, anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliğimiz var ve arka camımız da otomatik. Bunlar da gerçekten ticari arabada fark yaratan özellikler diyebilirim. Şimdi arabanın arka tarafına geçelim. Berlingo arkadan aynı fabrikada üretilen diğer kardeşleriyle hemen hemen aynı araba. Sadece stopların iç tasarımı ve marka ve model yazılarımız değişiyor arkadan baktığımızda. Bu arabanın en sevdiğim özelliğini şimdi göstereceğim. Bagajı şöyle ortadan değil de yan taraftan açtığınızda bu camı ayrıca açabiliyorsunuz. Ne gibi artıları var? Burayı açtığınızda arabanın pandizotu tam cam hizasında olduğu için istediğiniz şeyleri buraya güzel bir şekilde dizebiliyorsunuz. Veya bir şeyleri bagajın içerisine koymak isterseniz de burayı böyle katlayıp ufak bir yer açabiliyorsunuz ya da tamamen katlayıp bagajın içerisine komple ulaşabiliyorsunuz. Bu bence çok güzel ve çok kullanışlı bir özellik. Özellikle de araba çekimi yaparken falan buradan dışarıya doğru kamerayı sarkıtıp çekim yapabiliyorsunuz. Bizim de işimizi çok kolaylaştırıyor. Bagajı komple açmak isterseniz de buradaki düğmeyle tamamen açabiliyorsunuz. Bagaj kapağı çok uzun olduğu için geriye doğru bayağı bir açılmanız gerekiyor. O yüzden dar alanlarda da çok büyük kolaylık sağlıyor camın açılması diyebilirim. Bu kapağı açtığımızda altında ayakta durabiliyorum. Kampa gitmek isteyen aileler için de bayağı bir kullanışlı bir özellik olabilir bu. Hani giyinme kabini falan gibi bile tasarlanabilir burası diye düşünüyorum. Bagajın en güzel özelliklerinden bir tanesini göstereyim. Bu kapağı açtığınızda içine 10 kilograma kadar eşyalarınızı yükleyebiliyorsunuz. Biz mesela yıkama malzemelerimizi ve çekim malzemelerinin bir kısmını buraya yerleştirdik. Hem ses yapmıyor hem sağa sola dağılmıyor. Çok güzel kullanışlı bir özellik olmuş. Bir de bu camı açtığınızda da buraya direkt ulaşabiliyorsunuz. Bayağı kullanışlı diyebilirim. Burayı kapatalım. Bagaj bayağı büyük. Hacimlerinden birazdan bahsedeceğim. Işıklandırması da gayet yeterli. Ayrıca yan taraflarda bir şeyleri sabitleyebileceğiniz gözler de mevcut. Videoda gördüğünüz gibi arka tarafta bir separatör var. Bu separatör Avrupa normları sebebiyle koyulmuş bir separatör. Bir zorunluluk ama bunu isterseniz serviste söktürebiliyorsunuz. Söktürdüğünüzde de başka artıları oluyor. Onlardan birazdan bahsedeceğim. Buranın hacmine gelecek olursak eğer yükleme kapasitesi buradan o separatöre kadar 93 santim arkadaşlar. Bagajın hacmi bu raf seviyesine kadar 775 litre. Eğer tavana kadar yüklemek isterseniz de 1355 litreye kadar çıkıyor buranın hacmi. Arka separatörü söküp koltukları yatırırsanız eğer 3000 litreye kadar yükseliyor. Hatta ön yolcu koltuğunda yatırdığınızda toplam 3500 litrelik bir hacim elde edebiliyorsunuz. Çok inanılmaz bir değer gerçekten. Bagaj kapağını açtığınızda ilk etapta dikkatinizi iki tane detay çekiyor. Bunlar da sağda ve solda bulunan bardaklıklar. Bu arabanın Avrupa'da 7 koltuklu versiyonları da satılıyor. Ülkemize bu gelmiyor maalesef. O yüzden 7 koltuklu versiyon için oralara bardaklık da koymuşlar. İnce bir davranış olmuş ama yakın zamanda ülkemize de 7 koltuklu versiyon gelir mi inanın hiç bilmiyorum. Veya bu arabanın 7 koltuklu versiyonu ülkemize gelse almayı düşünür müsünüz? Yorumlar kısmında belirtebilirseniz çok memnun olurum. Bagajın zemini kaldırılamıyor. Arabanın stepnesi de nerede? Arabanın altında konumlandırılmış durumda. Hatta <laughs> Hatta sen iyi bilirsin onun yerini. Önceki test sürecimizde arkadaşlar arabanın lastiği patlamıştı. Hatta patlamakla da kalmamış, havası tamamen inip lastik kullanılmaz hale gelmişti. O yüzden stepneyi değiştirip yola devam etmek durumunda kalmıştık. Onunla ilgili de bir yaşanmışlığımız var yani, onu da söylemiş olayım. Şimdi bagajı da bitirdik. Arka koltuk kısmına geçelim. Evet. Arka tarafa geldik. Önce kapıdan başlamak istiyorum. Kapının bu şekilde açılması çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Keşke sedan arabalarda, binek arabalarımızda kapıları böyle olsa diyorum gerçekten her inip bindiğimde. Şimdi buradan başladığımızda arka camlarımız otomatik arkadaşlar. Az önce de söylemiştim. Buradaki düğme vasıtasıyla camı açıp kapatabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Pek çok ticari arabada olan bir özellik değil bu maalesef. Pek çoğunda şurada bir tane mandal olur. Onunla camı çok hafif açabilirsiniz ama bu sonuna kadar açılıyor. Çok kullanışlı oluyor. Burada bir bardaklığımız var ama çok fazla böyle şişe falan sığacak genişlikte değil maalesef. Birazcık dar. Ön koltuğun arkasında bir tane masamız var. Masayı açtığınızda altında bir desteği de var ama desteği tam yeterli olmuyor ağır bir şeyler koyduğunuzda. Altına dizinizi koyup güvenliğini sağlamanız gerekiyor. Özellikle sıcak içecek falan koyarsanız bunun üzerine. Ama çok kullanışlı ve çok güzel düşünülmüş bir özellik. Bunu da kapatalım. Ayrıca az önce denerken gördük ve çok hoşuma gitti. Bu koltuğu buradan böyle çekip yatırdığınızda burada enteresan bir alan oluşuyor. Buraya belki böyle izleyeceğiniz bir şeyleri falan koyup gerçekten kullanabilirsiniz. İki kişi yolculuk ediyorsanız arkada çok daha konforlu, rahat, böyle ferah bir alan oluşmasını sağlıyor. Başka nelerimiz var? Onlardan bahsedeyim. Sonra hacimden bahsedeceğim. Bir de bu separatörden bahsedeceğim. Burada bir tane normal USB girişimiz var. Ön tarafta da USB-C girişimiz var. İki tane. Burada hava menfezlerimiz var. Ayrıca hava üfleme hızını buradan ayarlayabiliyorsunuz ama ayrı bir klima bölgesi olarak ayarlanmamış burası. Ön tarafta ayarlanan havayı alabiliyorsunuz arka tarafta da. Baş ve diz mesafesine gelince diz mesafemiz gayet iyi. Benim boyum 1.83. Öndeki koltuk bana göre ayarlı. Hatta biraz da rahat konumda ayarlı şehir dışına geldiğimiz için. Arka tarafta ben çok rahat oturabiliyorum. Zaten bir miktar dik oturmam gerekiyor. Çünkü arka taraftaki separatörden dolayı koltukları yatıramıyorsunuz. Ama eğer serviste bu separatörü söktürürseniz koltuklar biraz daha yatay bir konuma gelebiliyor. Dikkat ettiyseniz şu an hakikaten dik bir pozisyondayım. Bu şekilde uzun yola gidersem muhtemelen belim ağrır. Yani belli bir kilometrenin üzerinde bel ağrısı başlar. Birazcık daha yatık durumda olması gerekiyor daha konforlu olması için. Ama separatörden dolayı bunu şu an yapamıyoruz. Eğer bu arabayı alırsanız Avrupa standartları nedeniyle zorunlu olan bu separatörü serviste söktürebiliyorsunuz. Eğer arka tarafta çok ağır risk oluşturabilecek şeyler taşımıyorsanız söktürmenizi tavsiye ediyorum. Onu söktürdüğünüzde çok rahat bir yolculuk edebiliyorsunuz. Bu arabada XTR paketinin bir opsiyonu olarak sunulan bir asma tavan özelliği var. Bu asma tavan içeriği biraz daraltıyor gibi hissedebilirsiniz dışarıdan baktığınızda ama oranın altına orta koltuğa geçtiğimde de başımın üzerinde yaklaşık 5 parmaklık mesafe kalıyor. Kesinlikle daraltmıyor. Hatta bunun için raf olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. O yüzden bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Arabanın üstü tamamen cam tavan. İçinde perdesi de var. İsterseniz onu güneşli havalarda kapatabiliyorsunuz. Açtığınızda da çok ferah bir görüntü oluyor. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Gerçekten böyle bir hafif ticari arabada Bu kadar güzel düşünülmüş bir cam tavan olması, içinde perdesinin olması falan beni çok mutlu etti gerçekten. Arka taraftaki koltukların üçü de ayrı ayrı katlanabiliyor. Tamamen kullanım amacınıza göre, o günkü ihtiyacınıza göre bunların her birini ayrı ayrı katlayarak kullanabiliyorsunuz. Araba bir Citroen olunca koltuk malzemesi gerçekten inanılmaz rahat. Gerçekten bunu nasıl başarıyorlar veya diğer arabalar niye bu kadar rahat koltuk yapmıyor hiç anlayabilmiş değilim. Ben bu arabayla dediğim gibi 10 güne yakın yolculuk ettim. Uzun yollar yaptım, şehir içinde çok gezdim. Diğer arabalarda yaşadığım hiçbir rahatsızlığı bu arabada yaşamadım. Gerçekten koltuk konusunda Citroen çok başka bir noktada. Tebrik ediyorum. Son olarak arka koltukta oturduğunuzda ön taraftaki koltuğun genişliği veya kafalığı falan görüşünüzü engellemiyor. Çünkü ön tarafa göre bir miktar daha yüksekte oturuyorsunuz hafif ticari araçta olduğunuz için. O yüzden söylediğim gibi separatörü söküp koltukları biraz daha düzgün bir pozisyona alabilirsek uzun yolda çok rahat bir şekilde yolculuk edebiliriz bu arabayla diye düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra başka anlatacağım bir şey kalmadı. Artık ön tarafa geçebiliriz. Ön tarafa geldik. Yine bir Citroen klasiği. Koltuklar hem çok rahat hem de yan tarafları gayet güzel, gerektiği kadar destekliyor. Şoför için oturuş pozisyonu gayet rahat. Hem bir miktar yüksektesiniz, yola çok iyi hakim oluyorsunuz. Hem de sedan arabadan çok büyük, çok daha yüksek bir arabadaymış gibi hissettirmiyor. Konforlu hissettiriyor gerçekten bu oturuş pozisyonu. Bu araba malum hafif ticari araç ve bu arabayı kullanan insanların da en fazla ihtiyacı olan şey farklı büyüklüklerdeki saklama gözleri. Şimdi bu arabadaki saklama gözlerinden biraz bahsedecek olursak soldan başlayalım. Burada çok güzel bardaklığımız var. İçine 1 litre şişe gayet rahat bir şekilde sığıyor. Bardaklığın hemen arkasında ufak bir göz var. Böyle anahtar falan koymayı tercih edebilirsiniz oraya, ufak şeyleri. Buraya geldiğimizde burada özel bir bardaklığımız var. Hemen yanında kocaman bir göz var. İçi nereden baksanız 2 litre falan su alıyordur. Yan tarafında multimedya ekranının hemen arkasında bir göz var. Buraya bir takım belgeleri falan koyabilirsiniz. Torpidonun oraya doğru geçtiğimizde yukarıdan yukarıya doğru açılan bayağı derin bir göz var. Yani buraya da yine A4 kağıt falan büyük boyutunda şeyler sığabilir. Burada açık durumda duracak gözlük falan gibi şeyleri koymak için güzel bir yer var. Altta torpido var. Torpido çok büyük değil ama yukarıdaki gözle falan birleştirdiğinizde ihtiyaç görecek kadar büyüklükte. Vitesin ön tarafında kablosuz şarj özelliği de olan bir bölüm var. Telefonunuzu oraya koyup şarj edebiliyorsunuz. Bu arada kablosuz şarj hızı gerçekten çok iyi. Tesla'dakinden mesela 2-3 kat hızı var diyebilirim gerçekten. Burada böyle yukarıya ve aşağıya doğru sürgülü bir şekilde açılan gözler var. Alttaki göze bakın, dirseğime kadar giriyor neredeyse. Bayağı büyük bir göz. Buraya da İçi flok kaplı olduğu için ses yapmamasını istediğiniz şeyleri rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Direksiyon standart Citroen direksiyonu. Üzerinde sürüş sırasında ihtiyacınız olabilecek bütün düğmeler mevcut. Çok spor bir direksiyon değil ama üstten ve alttan bir miktar kesik. Arabada dijital, otomatik çift bölgeli klima mevcut. Kadran birazcık daha yayvan ve XTR paketi özel kadranımız renkli geliyor. Bu da gayet güzel bir özellik. Çok daha net ve seçici bir şekilde görebiliyorsunuz bütün bilgileri ekranda. Kablosuz şarj özelliğini zaten söylemiştim. Arabada bir de kablosuz çalışan Apple CarPlay ve Android Auto özellikleri de var. Bunlar da gerçekten hafif ticari araç sınıfı için çok öncü özellikler diyebilirim. Arabayı start stop düğmesiyle anahtarsız bir şekilde çalıştırabiliyoruz. Elektronik bir park frenimiz var. Ayrıca vites seçicimiz de Stellantis grubunda kullanılan bu güzel vites seçici. Hemen yanında da Drive Mode düğmemiz var.
Bu düğmede normal ve eco modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Sport modu arabada fabrika çıkışı olarak bulunmuyor. İçeriye dair anlatabileceğim çok fazla bir şey kalmadı. Hadi sürüşe geçelim. Şimdi arkadaşlar testimize başladık. Önce arabanın menüsüne girelim. Şuradan sesleri bir kapatalım. Özellikler sabit. Güvenlik özellikleri aynen devam edecek. Sadece uyarıları ve sesleri kapatacağız. Tamamdır. Gayet güzel. Çünkü çok fazla ses geliyor. Videoya yansıyor. Videonun kalitesini düşürüyor. Evet. Gayet güzel. Şu an araba ekranındayız. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar arabanın oturma pozisyonu gerçekten çok çok güzel. Ne çok yüksektesiniz ne çok alçaktasınız. Böyle biraz yüksek bir sedan arabadaymışsınız gibi bir his var. Bu da hem yola hakim olmanızı sağlıyor hem de yukarıdan böyle konforlu bir sürüş yapmanızı sağlıyor. Şurada kol dayamamız var. Onu da indirdiğinizde böyle gayet rahat bir şekilde yolculuk edebiliyorsunuz. Özellikle uzun yolda bayağı rahat. Bu arabayı dediğim gibi 10 gün kadar test ettim. Ankara'ya gittim geldim, birkaç işlerimiz vardı, onları yaptık. Hatta takip videolarını orada çektik pistimizde. Uzun yolda hem yakıtıyla hem performansla bizi hiç mutsuz etmedi. Çok memnun bir şekilde ayrılacağız test sürecinin sonunda diye düşünüyorum. Arabanın kokpiti gerçekten çok güzel tasarlanmış. Hem direksiyonun üzerindeki düğmeler hem buralardaki düğmeler, ekran, her şey elinizin altında, çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Çok rahat kullanabiliyorsunuz. Samimiyetle söylüyorum. Bu çekim işleri birazcık daha yoğunlaşırsa gerçekten almayı düşündüğüm ilk arabalardan bir tanesi bu. Çekim için falan da çok rahat hissettirecektir bizi, eminim. Sürüşle ilgili söylemek istediğim önemli bir şey var. Sol tarafta B sütununu görüyorsunuz. Çok kalın bir B sütunu var. Eğer arabanın kör noktasında bir şey var mı diye dönüp baksanız bile arkada bir şey olup olmadığını maalesef göremiyorsunuz ya da boynunuzu çok fazla hareket ettirmeniz gerekiyor. Çok büyük bir sorun bu değil çünkü arabada kör nokta asistanı var. O da gayet güzel çalışıyor. Kör nokta asistanı olması insanı çok rahatlatıyor ama yine de ben alışkanlık şöyle bir dönüp kendi gözümle de görmek istiyorum açıkçası geriyi ama bu arabada çok mümkün olmadı. Çünkü sütun söylediğim gibi gerçekten bayağı kalın. Arabanın teknik özelliklerine gelelim. Söylediğimiz gibi 1.5 litrelik Euro 6 normlarına uygun bir dizel motor var üzerinde. İsmi BlueHDI. 130 beygir güç ve 300 Nm tork üretiyor. 8 ileri bir otomatik şanzımanımız var. EAT8 çok bilinen, memnun olarak insanların kullandığı bir şanzıman. Bu şekilde gücü ön tekerlerine aktarıyor. Performansı gayet iyi. Özellikle yokuş performansı çok iyi. Bakın şu an bir yokuştayız. 5. viteste yaklaşık 1700-1800 devirde çok rahat bir şekilde tırmanıyor. Vites düşürmeye falan ihtiyacı olmuyor. Yük yüklediğinizde nasıl bir performansı vardır bilmiyorum ama biz bu arabayla 5 kişi bagajda dolu bir şekilde yolculuk ettik. Hiçbir sorun yaşamadık. En ufak bir yığılma veya yolda bizi işte performansı anlamında mutsuz ettiği bir an olmadı hiç. Arabanın 0-100'ü 11.7 saniye olarak ilan edilmiş. Şimdi Racebox'la onu da bir deneyelim. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Arkadaşlar şimdi 0-100 denememizi yapacağız. Bakalım 11.7 saniye fabrika verisini tutturabilecek miyiz? Başlıyorum. Biraz patinaj çektik ama bakalım.
12.88 oldu. Asfalt çok iyi olmadığı için başta biraz patinaj çektik. O yüzden onu da dikkate alınca gayet normal. Araba fabrika verisini tutturabiliyor diyebiliriz yani. Arabanın ağırlığı 1600 kiloya yakın olduğu için de arabanın hem 0-100 performansı hem de yakıt sarfiyatı performansı maalesef arabanın aleyhine gelişiyor diyebiliriz. Arabanın ağırlığını söyledik, bir de yüksekliğini söylememiz lazım. O da önemli. 1.9 metreye yakın bir yüksekliği var arabanın. Bu da beraberinde tabii ki arabanın rüzgara daha fazla maruz kalmasını getiriyor. Rüzgarsız havalarda çok büyük olumsuzluk yaratmıyor ama rüzgarlı havalarda, özellikle yanal rüzgarın yüksek olduğu havalarda, şehirler arası yollarda belli bir hızın üzerinde bir miktar arabayı sallıyor. Bu da sürücüyü yoruyor açık konuşmak gerekirse. Ama araba yine söylediğim gibi 1.6 tonluk hafif denebilecek bir araba değil, ağır denebilecek bir araba. Bu da tabii arabanın yol tutuşuna birazcık daha katkıda bulunuyor. Ayrıca arabanın jantları 17 inç jantlar olduğu için bunlar da arabanın yol tutuşunu bir miktar daha artırıyor. Arabanın yüksekliği konforu bir miktar düşürüyor olsa da arabanın aks mesafesi 2.8 metreye yakın. Bu da konfor anlamında en büyük belirleyicilerden bir tanesi. Arabanın konforu da gayet iyi demiştik. Şu an bir kasis denk geldi. Gayet yumuşak bir şekilde geçiyor ama arabanın ön tarafının konforu arkaya göre daha önde. O da bariz belli. Onu da söylemek istedim açıkçası. Ön taraf çok daha yumuşak bir şekilde geçiyor. Şimdi hafif ticari demişken en önemli şeylerden bir tanesi arabanın yakıt sarfiyatı tabii ki. Yakıt sarfiyatı bizim test süremiz boyunca yaklaşık 6 litreydi. 6 litrenin hemen altındaydı, hatta 5.9 civarındaydı. Bunun içerisinde uzun yol da var. Şehir içerisinde yoğun trafikli ortamda kullanım da var. Arabanın karma tüketimi 6 litre gibi düşünebilirsiniz. Yakıt deposu da 50 litre olunca birazcık dikkat ederek böyle bir depoyla 900 kilometreyi yapmak falan mümkün. Ankara'dan buraya dönerken biraz daha böyle ekonomi kasıp yaptığım yol ve yapacağım yolun toplamını 1200 kilometreye eşitleyecek hale getirebilmiştim. Ama söylediğim gibi birazcık dikkat ederek araba eko modunda falan kullandığımdaydı. Normal kullanımda 6 litreyle gezersiniz bu arabayla diyebilirim. Bu arabada aktif güvenlik sistemi, şerit takip asistanı ve uzun far asistanı standart. Eğer Max paketini alırsanız otomatik klima, geri görüş kamerası ve anahtarsız giriş özellikleri de ekleniyor. Eğer XTR paketini alırsanız da jant, yandaki logo ve turuncu detayların yanı sıra konfor koltuklar, kör nokta uyarısı, adaptif hız sabitleme ve bu orta konsol geliyor. Arabanın ses sistemi bugüne kadar bir hafif ticari araçta gördüğüm en kaliteli ses sistemi gerçekten. Hem basları hem midleri hem de tizleri çok iyi. Belli bir seviyeye kadar çok çok iyi performans gösteriyor. Ama belli bir ses seviyesinin üzerine çıktığınızda ufak tefek bozulmalar yaşayabiliyorsunuz. Yine de söylediğim gibi bir hafif ticari arabada gördüğüm en iyi ses sistemi bu arabadaydı. Sürücü konforundan bahsetmek istiyorum biraz. Araba gerçekten konforlu. Koltuklar zaten Citroen koltuğu. Başka bir şey söylemeye gerçekten gerek yok. Hem çok konforlu, yumuşak hem de yanları falan çok iyi destekliyor. Uzun yolda hiç rahatsız bir durumla karşılaşmıyorsunuz. Arabanın süspansiyonları da çok güzel tasarlanmış. Çünkü arabada söylediğim gibi 205 55 17 endeksinde lastikler var.
Yanağı 55 olduğu için o jantın 17 inç olmasının olumsuzluğunu kesinlikle hissetmiyorsunuz. 17 inç jant olması da yol tutuşa büyük oranda katkı sağlıyor. Çünkü araba gerçekten 1.9 metreye yakın yüksekliği olan bir araba. Rüzgara çok fazla maruz kalıyor. O yüzden jantın ve lastiğin de bunu destekleyen jant ve lastik olması gerekiyor. Arabada adaptif hız sabitleyici özelliği var. Bunu ön taraftaki radar vasıtasıyla takip ediyor. Öndeki arabaya farklı yaklaşma kademelerini ayarlayıp öndeki arabanın hızında seyretmesini sağlayabiliyorsunuz arabanın. Uzun yolda ben bunu kullandım. Direksiyonu sürekli tutmanız gerekiyor veya sürekli müdahale etmeniz gerekiyor. Uzun süre direksiyonu bırakmanıza izin vermiyor araba. Ama yine de adaptif hız sabitleyiciyle yolculuk edebiliyor olmak gerçekten rahat ettiriyor. Sürekli frene basmanıza veya gaza basmanıza vesaire gerek olmuyor. Araba kendisi öndeki arabanın hızında seyredebiliyor. Çok rahat ettiren bir özellik. Bunun yanı sıra sürüş asistanı olarak söyleyebileceğim bir de geri görüş kameramız var. 360 kamera özelliği mevcut değil arabada ama geri görüş kamerası bir miktar 360 kamera gibi de çalışıyor. Geri manevra yaptığınızda arka tarafın görüntüsünü oradan daha önce geçtiyseniz kendisi otomatik olarak oluşturup sanki 360 kameraymış gibi gösterebiliyor ve arkadaki bir engele çok yaklaştığınızda biraz daha yukarıdan gösteriyormuş gibi bir hale getiriyor ekranı ve böylece aradaki mesafeyi çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu da park sırasında, geri manevra sırasında insanı bayağı rahat ettiriyor. Arkadaşlar, Berlingo ile geçen bu süre gerçekten benim için çok keyifliydi. Videoya da umarım bu keyfi, bu arabadan aldığım hazzı aktarabilmişimdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun gibi başka videolar da izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz ve beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hafif ticari arabaların drag yarışı videoları da var kanalımızda. Onları da görmek için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Tekrar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.